Öncelikle merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün e, çoğunuzun gen bothane olarak hmm, tanımladığı gençhane hakkında konuşacağız arkadaşlar. E, Mehmet'ti galiba kanalın sahibi. Çocuğu en son attığı video yani yirmi sekiz saat önce atmış. E, hakkında girelim şöyle. Abi çocuğun on üç milyon görüntülemesi var. on üç milyon yani. Şimdi gördüğünüz gibi on üç milyon yüz otuz iki bin beş yüz elli. yüz altmış yedi binde abonesi var. Yani şimdi bu çocuğun en son attığı videoya bakarsak herkes bot demiş. Yani bothane falan ben de birçok yerde gördüm. Ee, şimdi en son attığı video yirmi sekiz saat önce beş yüz elli bin kişi tarafından izlenmiş. Ee, hala bot diyorlar. Şimdi bunun videosunu izleyelim. Yani evet, Mehmet'miş. Mehmet'in yani videoya giriş tarzı bile yani bot olmadığının bir kanıtı, böyle ağlayarak giriyor. Yani çocuğun liseye gittiğine bile inanmıyorlar. Öğrenci kartını gösterecek şimdi. Gördüğünüz gibi öğrenci kartını da gösterdi. Hala ama ismine böyle bot YouTube'dan atılacak yani Face'te bayağı bir yerde gördüm. Ondan sonra videosunu izledim. Yok botmuş, böyle hakkında saçma sapan yalan haberler falan da var. Yani gördüğünüz gibi ağlıyor videoda. Gördüğünüz gibi gençler, videoda hem yani on üç milyon görüntülenmeye yüz altmış yedi bin abone bence az bile. Hatta gördüğünüz gibi şu altta böyle buna yapılmış yalan habere falan bakıyor ve ağlıyor videoda çocuk.
Adına fake hesaplardan bile ifşa yapılmış bir çocuk. Ee, yani pes etmesi için diğer insanlar fake hesaplarla elinden geleni yapıyor. Gördüğünüz gibi burada da tam olarak Kur'an'a el basıyor. Yani bundan sonra ee, gerisini zaten hala bot diyenler düşünsün. Bu çocuğun on üç milyon görüntülenmesi var. yüz altmış yedi binde abonesi var. Bence çok normal. Videolarında, bütün videolarında saatlerce verilmiş emekler var. Bazıları çok kısa videolar ama yani hepsine emek verilmiş. Zaten şu fotoğraflarda bile, o ek videonun başına koyduğu fotoğraflarda bile bir sürü emek var gençler. Ee, Gençhane, ben de çıkmadan önce son sözümü söylüyorum. Gençhane bot değildir. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Daha fazla uzatmak istemedim ama yani dün videosunu izlediğim zaman üzüldüğüm için böyle bir video çekmek istedim arkadaşlar. Ben bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.